Ne kadar sıkılmış bu. Bu da Allah'ım nasıl yapmış ya? Evet arkadaşlar, biraz da sürpriz göreceksiniz. Daha sürprize gelmedik. Birazdan geleceğiz. Birazdan geleceğiz. De. Gelemiyoruz. Ne düştü? Bir düştü. Çok sıkışık bu ya. Kaç senelik bakım yapamamışım ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın çamur görün. Bakın arkadaşlar. Resistansını görüyorum. Bak resistans şöyle şekilde görüyor musunuz? Şimdi kolum olmasın. Bunu ev sahibi de göstereceğiz. Bakın. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi efendim? Conta yoktu işte. Evet, devam ediyoruz. Harfiyat, inşaat malzemesi. Bu ne? Moloz. İnşaat yaparken temelde moloz olarak kullanabilirsiniz. Ücretsiz moloz olur. Bakın görüyorsunuz. Ha, bu sizin suçunuz değil. Bu şimdi hocanın suları kireç olduğu için tabii aslında 6 ayda bir bakım yapsanız güzel olur. Temizlik olarak. 6 ayda bir temizleseniz 6 ayda olmayabilir ama neyse sınırda 6 ay diyelim. O zaman böyle şeyler olmaz. Bakıyorsunuz.
Oo. Daha bu çıkacak. Aslında bir hortum olsa güzel olur ya. Şuradan suyu verelim gelir de. Evet. Bitti. Kireç kalmadı. Tabii detaylı temizlik yapamayız. Kazan açılmıyor. Bu bakım tüplü olduğu için. Ancak yere indirip yerde şey yapılır. Şu duvarlarda gene kireç var. Onu var. Şunu yapalım. Olur mu? Şimdi bunu temizledik ya abi. Bunu resans değiştirip taktığımız zaman bir yerlerden şey yapabilir, su kaçırabilir çünkü çok kireçlenmiş ya. Kireçleyince kireçle pas yaptırıyor. Kazanın temizlik gözenekler açılıyor. Yeni resans taktığımız zaman öyle bir şansımız da var. Hani ihtimal var. Bir yerden su atabilir. Yani su damlatabilir şuradan şuradan buradan buradan. Geçen gün aynısı benim başıma geldi. Resans gene aynı markada resans değiştirdim. Temizleyince kireç kapatmış. Baktı başka yerden su akıyor. O da artık ev sahibine söylesin, değiştirsin. Yenisi taşıdı. Bakın resans sahibi bu kadar. Gördünüz değil mi? İşte bu suyu soğutamadı, esas soğutamadı geleceğim. Kireçten dolayı şey yapıyor. Patlıyor, çatlıyor, bir şeyler oluyor.
Yani bu kadar. Ben şuraya esasen bir şeyi merak ettim, onu açacağım. Burada farklı. Tamam.